Bayanlar baylar, ağzının tadıyla aşk yaşayanlar, hanımefendiler, beyefendiler, memleketinin yemeğini özleyenler. Hepiniz Filiz'le Böyle Yapılır'a hoş geldiniz.
Evet.
Hele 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 Antepli gel ya.
Değil mi? Babaanne ne yapıyorsun, iyi misin?
Güzel mi? <laughs>
Ah!
Efendim ben Kaan Yarman. Bu serimizde konuklarımızın nefis yemek tarifleri mutfağında ağırlayıp onların memleketine özel bir tarif yapıyoruz. Ama karşısına bir de rakip memleket koyuyoruz. Dedikodumuz bol, yemeklerimiz de bol kepçe olsun. Hadi gelin hep beraber olsun. Efendim o zaman geleneksel olarak konuğumuz manisiyle geliyor. En sevdiği yemek makarna, ilk videosunda yaptı perma. Bugünleri görse gurur duyardı ilkokuldan hocası Fatma. Yasak elmada erimin kankası, açabilir her an bir figür bankası. Biz izleriz sen yeter ki içerik koy. Efendim karşınızda Emre Uzunboy.
Ya sen bir şey söyleyeceğim.
Abi hoş geldin.
İlkokul hocamın adının Fatma olduğunu nereden biliyorsunuz?
Kız arkadaşı bilmez ama ben bilirim.
<laughs> İnanılmaz.
Abi hoş geldin.
Abi ne haber?
İyi valla, sen nasılsın?
Çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım abi.
Daha önce menemen yaptım ve makarnaya çok hakimim. En sevdiğim yemek makarna, onu da söyledim.
Abi adettendir. Gelelim sebebi ziyaretimize.
Evet.
Bugünkü yemeğimiz ne ve sendeki hikayesi nedir?
Bugünkü yemeğim Karadeniz usulü arpa şehriyeli salata.
Bravo.
Dedem ve babaannem Karadenizli. Bundan ötürü Karadeniz seçtim. Evet, sen ne yapacaksın?
Ben de senin karşına arpa şehriyeli olsun diye Ankara tava koyuyorum.
Ankara tava nedir?
Ankara tava etli. Aslında böyle etli, salçalı.
Seninki daha proteinli.
Ya seninki ne kadar masumsa benimki birazcık daha böyle dediğin gibi et, protein falan böyle. Sende pratiklik var.
İnanılmaz. Ben de evet, ben basit bir şey <laughs> seçeyim dedim ama yine zorlanacağım gibi.
Bende bir pıt emek var. Birazcık daha işte böyle bu etin inceden pişmesi lazım falan filan. Öyle olaylarım var.
İnanılmaz.
Ama bence güzel bir ikili olacak. Tamam. Ama o zaman önlüklenelim. Gel abi.
Buyurun, buyurun.
Akıllara şey geldi. Birbirlerinin ağzına yemek verenler var ya.
Bir yemek veren adamlar var.
İnşallah hep kadın şey diyor ya.
<laughs> Birbirinize <laughs> Nasıl? Önlük yakıştı mı bana?
Abi mükemmel. Abi şimdi o zaman şöyle başlayalım. Senin Karadeniz usulü arpa şehriye salatanın bir özetini alalım. Nasıl yapıyoruz?
Abi şöyle, <clears throat> nefisyemektarifleri.com'da okumaktan sıkılan hanımlar. Size videolu olarak geldim. 2 adet havucum var.
Müthiş.
Bir çeyrek demet maydanozum var.
Müthiş.
Bir adet limon. Keyfi olarak yarım da yapabilirsiniz. Bu kendime bir adet daha yapacağım.
Ekşi seviyorsanız iki yapın canım.
Evet, evet. Şöyle bir mısırım var. Burada fasulye turşum var. Karadenizliler fasulye turşusunu sever. Burada kırmızı köz biberim var.
Köz biber.
Onun dışında da Filiz arpa şehriyem var.
Mükemmel. Onu da bir yerde herhalde şey yapacağız.
Bu hero zaten.
Aynen.
Bugünün hero'su. O olmazsa salata olmuyor. Arpa şehriye <laughs> salata olduğu için malum.
Ama şöyle yapacağız galiba. Bir yerde salata malzemelerini bir inceden kıyarız, dökeriz. Ondan sonra diğer tarafta da şöyle bir pilav şeklinde arpa şehrini kavururuz.
Tamam.
İkisini birleştiririz daha sonra.
Sen bana yardım edeceksin bu yolda.
Estağfurullah.
Senin malzemelerin neler?
Ben de şöyle bir şey olacak. Benimkinin özeti şu. Önce bir yerde soğanı ben inceden şöyle bir şey yaptıracağım, çevireceğim. Üstüne etimi koyacağım. Etimi böyle bir 10 dakika kadar pişireceğim. O sırada sana sorularımız olacak abi.
Tamam.
Sen çünkü yemeğe devam edeceksin.
Ah. Ay ben zaten beceremiyorum.
Ondan sonra
Bir de soru soracak bana, kitleyeceksin ya.
iki işi aynı anda yapabileceğiz mi bakalım.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra ben biberlerini vereceğim, domatesini vereceğim. Bunu bir tur pişireceğim, salçasını vereceğim. Bu taraf bitmiş olacak. Bir de kenarda arpa şehrini kavuracağım ben sadece.
Abi senin işin çok zor ya.
Abi işte emek desen var. Ne yapacağız artık?
Ha, evet ya. Vallahi emekçisin şu an.
Ondan sonra ikisini birleştiriyorum. Suyunu veriyorum. Pişmeye bırakıyorum. Dedikodumuza devam ediyoruz seninle.
Çok iyi. Harika.
Harika. O zaman inceden başlayalım. Şuradan sana tenceremi çıkartıyorum.
Heh. Oo, tencere.
Hele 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 Antepli gel yanıma bindallı.
Değil mi? Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Abi arpa şehriyemi kesiyorum.
Aldım.
Ama işte şey olmaz yani. Bunu böyle açacaksın.
Hı.
Ama ondan sonra bir bodoslama dökmeyeceksin. Kasene bir ölçüsü var bunun.
Tamam.
Normalde 2 çay bardağı lazım ama beni biliyorsun. Göz kararı yapabiliyorum.
Müthiş. Oo. Bence tam kararında.
Bunu bu şekilde döküyorum.
Aynen ben bunu ateşe aldım.
Abi ateşe al onu.
Hadi yapıştır artık yeter. Heh.
Döktüm.
Müthiş.
Dur hemen karıştırayım.
O zaman ilk sorumuz geliyor.
Anladım şef. Evet.
YouTube'da 1.4 milyon abonen var yanlış söylemiyorsam.
5 oluyor, 5.
Vallahi 1.5 milyon.
Ha, olur. Muhtemelen bu yayınlandı mı olur yani.
Hadi inşallah diyelim. Uğurlu gelsin.
İnşallah.
TikTok'ta da bir 500 bin küsür takipçin var.
Evet.
Instagram keza öyle aynı şekilde.
Evet, evet.
Abi bu iş nasıl başladı? Yani sen ne zaman dedin ki bu iş arkadaş ben bu işe gireyim? Çünkü lise yıllarında falan da galiba TikTok'ların bir şeylerin var.
Lisede YouTube'a başladım aslında.
Süper.
Ya aslında bir spesifik olarak bunu meslek olarak yapmak istemedim.
Hı hı.
Şey değildi yani, hani tabii ki meslek olması güzel bir şey benim için ama yapma sebebim aslında çok fazla video çekmeyi seviyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarımla anılar biriktirmeyi seviyorum.
Hı hı.
Günün sonunda da böyle hani video çekersin, sonra onu işte şeye hard diske koyarsın.
Evet.
3-4 yılda bir belki açar izlersin.
<laughs>
<laughs> Belki hiç izlemezsin. Ben de o hard diske koyma üşengeçliği olduğu için aslında YouTube'u böyle bir anı defteri gibi düşün. Hani hard diskte dosya atacağıma dedim YouTube'a atayım, yıllar sonra da açıp izlerim.
Aa çok iyi.
Sonuçta YouTube hep var. Orada klasör klasör videolar olsun.
Abi şeyi merak ediyorum. Şimdi demin söyledin ya TikTok'ta yılın içerik üreticisi de oldum.
Ha. Evet.
Bir seviliyorsun be. Yani hani ya öyle canım şimdi abi hiç mütevazı olmayalım.
Estağfurullah. O evet halk oylamasıydı. Orada onu hissettim biliyor musun? Onu Böyle hani Oscar'daki gibi böyle bir akademi olsa ve onlar verse o kadar yükselmezdim ama halk oylamasıyla seçildi ya. Böyle Hilmi Cem gibi Survivor şeyleri gibi oldu.
Aynen.
Çok hoşuma gitti.
Burada bir de işte bunun içinde senin için samimiyet olabilir, kendin olmak olabilir ama esas söylediğin şey insanların bu kadar seni sevmesiyle ilgili nedir abi?
Estağfurullah. Peki benim şöyle bir durumum var.
Heh.
Beni biri sevdiğinde ya beğenip hani gerçekten sevip izliyor ya da hiç sevmiyor.
Hı.
Şey değil yani. Ha, iyi çocuk arada izlerim yok. Çünkü çok konuşkan bir tipim böyle.
Ya fanın oluyor.
Yani fanım da değil de hani ya böyle izleyip seviyor ya da hiç sevmiyor beni sevmeyen de.
Hı.
Gıcık olan da çok var. Haklılardır bu arada. Hani muhakkak gıcık olunacak şey çok böyle hani bağırarak şaka yaparım, hareketliyim falan. Bazı insanların enerjisine hoş gelmiyor olabilir.
Güzel bir linç anlatsana ya.
Güzel bir linç.
Aynen.
Ya ben ilk başladığım dönemler BTS'le alakalı bir şaka yapmıştım. Bu K-pop grupları var ya, onlarla alakalı ama öyle bir şeyim de yok yani.
Ha, okey.
Düşmanlığım yok yani.
Tamam.
Dinlerim hatta. Hatta kız arkadaşım falan çok dinliyor yani. Severim.
Kız arkadaşım K-popçu ya.
K-popçu evet. Onlarla alakalı bir şaka yapmıştım. O dönem beni böyle Instagram'daki K-pop sayfaları böyle şey eski kovboy filmlerinde böyle wanted aranıyor şeyleri var. Onlar <laughs> gibi öyle benim fotoğraflarımı paylaştılar işte. Çabuk engelleyin, herkes takipten çıksın falan. Ve çok korkunç bir şey oldu.
Aa.
Hazır mısın duymaya?
Söyle. Lan bir insan K-pop'tan bu kadar şeye düşer.
Öğlen 11 civarı kapı çalıyor.
Evet.
Kurye.
Lan grup gel sandım K-popçular.
Yok kurye. Açıyorum şeyi.
He.
Bir tane tehdit notu ve BTS Jimin'in fotoğrafı.
Hadi canım.
Evime.
Abi BTS linci de yemezsin ya.
BTS'te Jimin var. O grupta Jimin diye bir şey var. Onun fotoğrafı geldi evime. Ev adresimi nereden buldu?
Evet abi.
Nasıl olabilir? Hala bak, hala çözemediğimiz gizemli bir olay bu. Ha tamam.
Sen şimdi Z jenerasyonu oluyorsun değil mi?
Z tabii.
Z jenerasyonu olduğun için de muhtemelen senin kitle birazcık daha orada ya. Onlar da işte bu Kore, K-pop için ölüyorlar ya.
Abi muhakkak yani evet benim böyle linçlerim oluyor ara ara.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi bu Z jenerasyonunu bir gömüyoruz ya. Hani böyle bir genel şey var.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun abi sizin jenerasyonla ilgili?
Haklı, bütün Y'ler haklı.
Öyle mi?
Hı hı. Haklılar abi. Korkunç Y, Z kuşağı korkunç, ben de dahil olmak üzere.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Kitap okumuyoruz.
Emre gerçekten dünya tatlısı bir insan. Yani.
Estağfurullah. Film izlemiyoruz. Ya ben mesela çok film izleyen biriyim. Abi benim kuşağım film izlemiyor ya.
Aa!
Ben deliriyorum.
Kokusu nasıl? Güzel mi? <laughs>
Ah! Çok güzel kokuyor.
Bizi öven takipçi getirin.
Ay çok güzel kokuyor.
<laughs> Abi beğenmene sevindik.
Bir şey söyle. Oo. Nereden aldınız bu eti?
Eti mi?
<laughs> İnanılmaz abi.
Bizim kasap Adem var abi aşağıda.
Ben bunları ne zaman ekleyeyim peki? Ha.
Bu birazcık daha beklesin.
Tabii bunları keseyim o sırada.
Tabii sen doğramalara devam et istersen.
Bunları aktarayım başka yere.
Şimdi abi bir tane o mu bu mu testimiz var.
Bayılırım.
Sen demin konuştuğumuz gibi Türk dizilerine aşinasın, seviyorsun.
Türk dizi filmleri, yabancı dizi filmleri hepsini izlerim yani, severim.
Şimdi o mu bu mu testimiz geliyor.
Evet.
Şimdi dizileri sayacağım. En sonunda şampiyonluğu kim kazanacak ona bakacağız.
Ha, buradan dikey de çıkar şöyle durayım. <laughs>
<laughs> Denenenen. Aa, bir de çok sert girmişiz. Ezel mi Aşk-ı Memnu mu?
Ezel.
Aa!
Tabii.
Sen aşk...
Ama Aşk-ı Memnu'nun finalinde, final bölümünün olduğu gün Antalya'da annemlerle bir oteldeydik.
Evet. Evet.
Böyle 5 yıldız oteller var ya.
Evet.
Öyle bir oteldeyiz. Çok net hatırlıyorum. Otelin lobisindeki televizyonda bütün otel toplanıp <laughs> böyle Aşk-ı Memnu izledik. Böyle yani.
Abi inanılmaz ben. Bir şey söyleyeyim mi?
İnanılmaz bir dizi.
Bir Kurtlar Vadisi'nde bu vardı. Bir de Aşk-ı Memnu'da vardı.
Evet, onu da soracak mısın bu arada? O şimdi linç yedirecek bir şey o ya.
Kurtlar Vadisi bizde yok.
Yok mu? Ha tamam, Ezel.
Yok. Evet tamam. Ezel mi Avrupa Yakası mı?
Avrupa Yakası.
Avrupa Yakası mı Çukur mu?
Avrupa Yakası.
Avrupa Yakası mı Muhteşem Yüzyıl mı?
<laughs> Avrupa Yakası.
Avrupa Yakası mı Yalan Dünya mı?
Ha. A. Avrupa Yakası ya. Ben küçükken böyle gafur pijamalarım vardı.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Evet.
Abi müthiş ya.
Çok küçüktüm ama orada bayağı küçüğüm.
Onun bir repliği vardı, neydi ya?
Repliğini biliyor musun? Kenan Doğulu Çakkıdı'yla dans ediyor.
Ha evet bravo, tamam o pardon.
Babamın da vardı ve onunla izlerdik falan. Onun için Avrupa Yakası daha.
Tamam. Avrupa Yakası mı Kuzey Güney mi?
Avrupa Yakası.
En sert soru geliyor. Avrupa Yakası mı?
Medcezir.
Tebrik ederim.
<laughs> Abi Medcezir, inanın.
<laughs> Çok iyi.
Medcezir Türk televizyon tarihine gelmiş benim için en değerli ilk iki dizi, üç diziden biri. Birinci yani benim için.
Abi şimdi senin arpa şehriyeli pilavın inceden oldu.
Abi oldu bir şeyler ya, evet.
<laughs> Çok güzel oldu.
Ben anlamıyorum olup olmadığını ama sen oldu diyorsan olmuştur.
Oldu oldu. Şimdi biz bunu demlemeye bırakacağız. O yüzden şöyle bir bezi aldım, üstüne koydum.
Tamam. Heh.
Hop. Şunu da kapattım.
Güzel de bir koku geldi ha.
Ben bunu çok severim.
Hoş bir koku geldi.
O şey kokusu gelir ya, bu buğday kokusu gelir burnuna.
Evet ya.
%100 yerli durum buğdayı kokusu.
Abi çok güzel bir koku.
Biraz aileye girelim. Annen ne çekti be?
Heh. Ne?
Annen senden ne çekti abi?
Annem abi. Bu arada babam da.
Öyle mi?
Babam da yani çekiyor benden. Genel olarak ailemle video çekmeyi seviyorum ya.
Çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlı oluyor. Evet.
Sende bir şey oluyor mu böyle aile tarafından yeter oğlum ya. Yeter hani çektin çektin bizi. Bunu da çekmeyelim falan gibi hikaye oluyor mu hiç?
Yok ya. Yok.
Süper.
Yani ben onlarla çok az çekiyorum.
Ha.
Bilerek çok az çekiyorum. Yani çünkü bizim işte hani o şey vardır ya hani durmadan annemle babamla çekersem sokakta annesiyle babasıyla video çeken çocuk olacağım.
Katılıyorum %100.
Durmadan kız arkadaşımla çekersem aa çift bunlar, çift içeriği çekiyorlar olacak.
Doğru.
Onun için hani orada bir denge var. Hani arkadaşlarımla çekiyorum, az az kız arkadaşımla, arada annemle babamla hani öyle bir dengeyi sağlıyorum ki. Hani çünkü biri tanıdığında daha hani isim olarak tanınmak daha güzel bir şey. Yani çift içeriği çekiyor değil de veya işte annesiyle babasıyla video çeken çocuk gibi değil de hani aa Emre diye tanınmak daha benim için iyi.
Evet, katılıyorum. Abi şey oluyor mu hiç? Mesela bende bu çok oluyor.
Ya bu kesin tutar diyorsun, tamam mı? Bu patlar diyorsun, tamam mı? Hiç tutmuyor ama bazen bir video atıyorsun ama böyle şeye. Yani dükkan boş durmasın diye bir video atıyorsun. Bir patlıyor. Lan diyorsun bu nasıl viral oldu?
Abi benim şöyle oldu. Ben bir YouTube serisi yaptım. Türkiye haritasına gözlerim kapalı dart atıyorum gece.
<laughs>
Dart attığım şehre apar topar uçak bileti alıp gidiyoruz ekiple. <laughs> Ve şehri geziyoruz. İnanılmaz prodüksiyonlu, bütçeli. İşte Urfa'ya geldi dart.
Hı.
Apar topar bilet alıp Urfa'ya gittik. Belediye başkanıyla buluştum. Takıldım. Böyle, inanın belediye başkanı ağzıma hurma veriyor. Çat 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 haberciler falan çekiyor. Öyle bir video yani.
Tutmama şansı yok.
O video tutmadı. Bir hafta sonra salonda annem mi babam mı beni daha iyi tanıyor çektim. Trendlere girdi. Ondan sonra dedim ki amatörlük bu işin en çok kazanan şeyi.
Ama bu gerçek abi.
<laughs> Gerçekten evet amatörlük her zaman kazanıyor.
Bu gerçekten gerçek. Yani
Yalan değil yani. Ben şu an bir şey yapıyorum ama ne yapıyorum ben de bilmiyorum, biliyor musun?
çok güzel doğuruyor. Nazar değmesin, çok güzel doğuruyor.
Harbi mi?
Vallahi abi 10 numara 5 yıldız. Şimdi yeni projeler, yeni planlar var mı abi? Nedir?
Abi var, biliyor musun? Benim bir show programım var YouTube'da. Onun yeni sezonunu yapacağız inşallah.
Süper.
Şu an işte dekor, nerede çekebiliriz falan onları hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ama konuklar yani hemen hemen hazır.
Harika abi. Ne üzerine?
Abi benim show programım kendi formatım. Şöyle, ismi Instagram'dan takipleştiklerim show.
Hı hı.
Ben Instagram'dan çok fazla ünlü isimle takipleşiyorum ve bunun sebebini hala anlamış değilim. Yani Instagram'dan takipleştiğim ünlüleri aldım. Ve işte biz neden takipleşmeye başladık diye konunun başladığı. Sonrasında böyle bir tık daha MTV havası. İşte bu Jackass'ler, Mekes'ler gibi böyle daha böyle pis bir show formatım var.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Sen Jackass'e yetiştin mi ya?
Jackass'e yetişmedim ama Jackass'lerin hepsini izledim.
Jackass efsaneydi.
Hani aynen işte birazcık hani hayal ettiğim dünya hani YouTube Türkiye'de o hani bir tık daha böyle MTV'nin o eski içerikleri, Eric Andre şovlar falan hani böyle Türkiye'de tabii ki birazcık daha zor onları yapmak.
Jackass tam benim çocukluğumdur, ortaokulum. Aa.
İşte konuk otururken bir anda konuğa tokat atamıyorsun. <laughs> Hayal aslında o ya günün sonunda o mizahı yakalayabilmek. Ona benzer bir şeyler yapacağım tekrar.
İnceden vereceğim. Ben komple hepsini kullanıyorum.
Hepsini mi?
Hepsini kullanacağım abi. Böyle bol olsun.
Sen benim gibi göz kararın yok demek ki.
Oh. Ya hocam şimdi elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Burada amaç doyuruculuk açıkçası. Dediğim gibi bu birazcık daha köylerde, kırsal bölgelerde yapıldığı için olabildiğince aslında burada doyuruculuk önemli. İnsanlar diyor ki birazcık etini kullanayım ama işte işin içerisine karbonhidrat da girsin, daha doyurucu olsun diye böyle bir şey var. Sen madem Karadenizlisin, ama bizim sana bir Karadeniz testimiz var.
Ne? Ha, tamam.
Gitmesen de görmesen de o Karadeniz senin Karadeniz'indir.
Bir bilgim var. Bir bilgim var, birazcık var.
Tamam. O zaman Karadeniz testimiz geliyor.
Evet.
Doğu Karadeniz mutfağından Pepeçura tatlısı hangi meyvenin işlenmesiyle yapılır? A. Karadut. B. Kuşburnu. C. Kokulu siyah üzüm. D. Böğürtlen.
Kokulu siyah üzüm.
Tebrik ederim. Şu ana kadar %100 Karadenizlisin Emre. Helal olsun. Aşağıdakilerden hangi tatlı bir Karadeniz yemeğidir?
Tamam.
A. Zırva. B. Laz böreği. C. Kaygana. D. Puçuko.
Kaygana mı? Nedir?
Kaygana yumurta ve unla yapılan bir çeşit omletmiş abi.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Fuçiko mu cevap?
Puçuko da Artvin'le özdeşleşen taze fasulye yemeğiymiş.
Nedir abi tatlı?
Laz böreği.
Laz böreği tatlı mı?
O çok güzeldi. Ben bayılırım. Şu an Karadenizlik oranı Emre'nin %50'ye düştü.
Ya evet.
Tirmit, Karadeniz bölgesinde yetişen bir tür nedir? A. Dağ çileği. B. Yabani sarımsak. C. Kara lahana tohumu. D. Mantar.
Telefon joker hakkımı kullanıyorum.
Aa, babanı aramak ister misin?
Babaannemi arayayım.
Vallahi arar mısın? <laughs> Şakasını söylüyorum.
<laughs> Arayacağım.
<laughs> Aynen.
Pirmit.
Aynen. Tirmit Karadeniz yetişen bir tür nedir?
Babaannem.
Yavrum.
Alo.
Efendim bir tanem.
Babaanne ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Ya ben şimdi bir tane programdayım da bana şeyi sordular. Tirmit diye bir Karadeniz'de bir şey varmış. Sen onun ne olduğunu biliyor musun?
Evet var. Biliyorum.
Nedir o?
Mantar zamanları olur. Mantar gibi yuvarlak olmaz.
Heh.
Böyle şey gibi tabak gibi açık olur. Ortası hafif böyle kahverengimsi siyahımsı olur. Mantar tadında bir şeydir, mahsuldür o.
Ay çok teşekkür ederim.
500 bin söyle.
Rica ederim ya.
Çok öpüyorum seni, dikkatli ol.
<laughs> Bravo!
Hadi bay bay.
Alkış!
Kalbini önecek 500 bir diyorsun.
<laughs>
Tirmit cevap veriyorum. Mantar.
Vallahi doğru abi. Abi son soruma geldim.
Buyurun.
Aşağıdakilerden hangisi Karadeniz'de yaygın olarak tüketilen bir ot yemeğidir? Ebegümeci kavurması, galdrik kavurması, Şevketi Bostan, radika salatası.
Ya ben hayatımda böyle bir şey duymadım bu arada. Radika salatası.
Galdrik kavurmasıymış. Ne oldu?
Senin de bilmediğin.
Bir şey söyleyeyim. Ne olduğunu ben de bilmediğim için hiçbir şey diyemiyorum yani.
Abi inanılmaz bir şeymiş ya.
Kısaca Emre'yi şu anda babaannesi sayesinde %66 Karadenizli.
Bunu bu arada buradaki hiçbir Karadenizli bilemez yani. Benim yaşımdaki Karadenizliler bilmez ki bunu ya.
Galdrik kavurması mı?
Evet abi nereden bilsin?
Ben de katılıyorum sana. Ben şu hazırlamış olduğum sosun içerisine...
Abi ben şu an içine atlamak istiyorum.
Vay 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 vay.
<laughs> Havuz gibi.
Bak ben bu işe biraz acı isterim esas. Bak böyle bir hafif güzel.
Acı sever misin ya?
Ben prensesim acı konusunda ama böyle kararında acıyı seviyorum. Hadi bir dokunsun, anladın mı arkadan? O çok hoşuma gidiyor.
Kokoreçte pul biber gibi.
Aynen, bravo. Ama mesela yani İbrahim Tatlıses acısını sevmiyorum.
Ben sevmediğini bilsem sana 1 milyon Scoville getirirdim. Evde var.
Aa vallahi.
Vallahi sıkardık ağzına burada. Program 2-3 saat uzardı.
<laughs> Üzerdi beni.
Güzel olurdu.
Şimdi ben kavurduğum arpa şehriyeleri de bunun içerisine arpa şehriyeleri koyuyorum.
Oh.
Ondan sonra suyunu vereceğim.
Şöyle ılgıt ılgıt bir 10-15 dakika pişmeye bırakacağım. Zaten şeyden belli olacak. Arpa şehriye suyunu çekince belli olacak. Seninkini de istersen açalım abi o sırada.
Açıyorum ben benimkini.
Oley.
Aa,
Ne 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 ne.
şaka yapıyorsun ya.
Seninkine şu şeyleri koyalım.
Ben havuç koyacağım.
Havucu koy. Havucu şöyle bir içinde döndür.
Bunların yanından tutarsam yanar mıyım?
Yapmazsın bence. O iyidir şu anda.
Aa, okey, tamam. Yani işte. Bir sıcaklık var. İlk defa tuttum ben de.
Bakayım. Ha, ince ılık. Şunu koyalım, onu bir çevirelim çünkü bunu bir diriliğini alalım aslında. Esas istediğimiz şey.
Havucun değil mi?
Evet.
Havucu koyuyorum.
Müthiş.
Laps.
Oo. Oley.
Laps.
Oley.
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 Kendi efektimizi de kendimiz yaparız.
Şöyle bir karış. Kurguda hocamızı yormayalım.
<laughs> Çok güzel olmuş abi.
Heh.
Ellerine sağlık.
Abi çok sağ ol ama seninki kadar güzel durmuyor benimki.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben hakikaten bundan güzel bir şey çıkacak iddialıyım yani.
Bunun adı neydi? Ankara.
Ankara tava.
Ankara Tava. Bundan sonra galiba Ankara Tava. Durum Ankara Tava.
Ankara tava hep böyle lezzetli bir hava. Şimdi ben şuradan artık şeyini de veriyorum.
Çok güzel.
Et suyunu da veriyorum. Ya bir daha şimdi et suyu var. Tereyağı bol.
Hmm.
Eti var. %100 Türk durum buğdayından arpa şehriyeri var. Ha, bu hem besleyici hem doyurucu gerçekten.
Hastayken yenilebilir yani.
Şifa kaynağı.
Şifa.
Şifa kaynağı, şifa.
Şifa tam şifa ya.
Ben bunun şimdi birazcık daha tuzunu veriyorum.
Oh.
Şöyle bir tur daha atacağım. Hoppa. Bunun üstünü kapatacağım. Sonra demlenmeye bırakıp tadıma geçeceğiz.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. O zaman geldik arpa şehriyenin faydalarına. Nasıl kokuyor abi?
Ben bunu nasıl yaptım?
<laughs> Ama çok bak, seninki bence görsel olarak bir şölen.
Hala. Seninki daha böyle doyurucu ve proteinli duruyor. Benimki daha ortaya.
Tabii de bu her yerde gider, bu akşamleyin her türlü gider.
Yemeğin yanına. Aynen böyle ortaya koymalık.
O zaman abi ben sana tattırayım, sen bana tattır.
Tamam.
Haydi.
Şöyle her parçadan alıyorum.
Ben de şöyle güzelinden şöyle tam böyle abi ağzına oturacak şekilde.
Abi. Aynı anda mı?
Oo, aynı anda verelim ya.
Tamam gel.
Hmm. Doğru, çok güzel. Ben size söyleyeyim mi? Yemek...
Neydi, şef olmak için şey miydi?
<laughs> Şey neydi?
Bu o.
Kaşık atma, doğru.
Bu o.
Bu çok güzel olmuş abi. Turşu müthiş yakışmış ya.
Hmm.
Buram buram Karadeniz.
Dur bakayım.
Çok beğendim abi. Ben bundan bir tane daha alacağım şöyle. Aşırı hoşuma gitti.
Hı.
Yani ummadık taş başlar derler ya.
Oha çok farklı.
Vallahi kafam gözüm yarıldı. Çok güzel. Bayıldım.
Abi çok güzel. İşte Karadeniz yöresi be.
Babaannenin.
Bir alkış Karadeniz yöresi.
Bir alkış. Babaannenin ellerinden öperim.
Babaannem yapmadı ki, niye babaannemin ellerinde?
Abi ondan gelmedi bize tarif ya.
<laughs>
Harbi bize ondan gelmedi mi ya? Ama hakikaten her şey çok güzeldi. Eline koluna sağlık.
Hepimizin.
Mutfakta bir şekilde başladık. İnşallah devam ederiz abi bu şekilde.
Ben galiba böyle okuyayım ya.
Sen artık abi mutfakta gidersin.
Okuyacağım ben.
Mutfak 101'den 201'e geçtin abi sen.
Şef olmak istiyorum.
Efendim Filiz'le Böyle Yapılır'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Kıymet verdiğiniz, izlediğiniz teşekkür ederiz. Sizin de eğer böyle yapılır dediğiniz yöresel tarifleriniz varsa yorumlara yazın lütfen. Belki nefis yemek tariflerinin içinde görebiliriz onu da.
Evet ya, çok güzel olur. Yorumlar çok önemli. Like, yorum, abone olmak.
Hepsini bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oley! Lay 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 lay.